Medya Akademi ve Peynir Ajans sponsorluğunda hazırlanan En Dijital Pazarlama Podcast'i başlıyor.
Merhaba, ben Aslı Özgül Gökdemir. Bugün ilk bölümümüzde Medya Akademi kurucusu ve Genel Koordinatörü Okan Yüksel ile dijital pazarlama hakkında konuşacağız. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba Aslı, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, ben de iyiyim. Bugünkü ilk bölümümüzde sizinle dijital pazarlama hakkında konuşmak istiyorum. Dilerseniz kısa bir dijital pazarlama tanımıyla başlayalım.
Tabii. Şimdi dijital pazarlama kavramı aslında hayatımızda çok fazla yer kaplıyor ama esasında dijital pazarlamayı pazarlamadan ayrı düşünmek mümkün değil. Aslında dijital pazarlama, pazarlama mantığının, pazarlama stratejisinin dijital mecralar kullanılarak kotarılması. Bu da ne demek? Mesela ben eskiden bir dergi ya da bir gazetede ya da bir televizyonda pazarlama kampanyası yapıyorken artık bunu daha dijital mecralarda yapabiliyorum. Örneğin sosyal mecralarda yapabiliyorum, sosyal medyada bunu yapabiliyorum, e-mail marketing üzerinden yapabiliyorum. Birçok bana dijital çalışma alanı sunuyor dijital pazarlama. Ve burada mecralar artık o kadar hayatımızda ki mesela sokağa çıktığımızda cep telefonu olmayan biriyle karşılaşma ihtimalimiz çok çok az. Herkesin bir cep telefonu var. Ve bu insanlara en yakınlarında olabilme şansı veriyor bize. Biz o cep telefonlarıyla onlara pazarlama yapabiliyoruz. Ki burada temel mecralarımız da en azından cihaz olarak baktığımızda bilgisayarlar, tabletler, onun dışında düşündüğümüzde cep telefonları geliyor. Bunlar da yıllar içinde değişiyor süreçleri. Örneğin dünyada şu an cep telefonlarının çok aktif kullanıldığını görüyoruz ve bu aktif olarak da devam ediyor. Bu şekilde de biz aslında dijital pazarlamayı cihazların yapısına göre şekillendiriyoruz. Örneğin bir reklam kampanyası yapacaksak, bir reklam filmi çekeceksek bunu eğer dijital mecralarda yapıyor isek, dijital mecralarda yapıyorsak, telefon olabilir, bilgisayar olabilir, bunların ekranlarını baz alıyoruz. Mesela televizyona reklam yapacaksanız çok fazla detayın olduğu bir görsel kullanabiliyorsunuz ama eğer odağınız telefon ekranıysa, ki artık herkes telefon ekranına her şeyden fazla bakıyor, daha küçük bir ekran olduğu için büyük ve az obje kullanıyorsunuz. Bu anlamda dijital pazarlama bugüne kadarki pazarlama çalışmalarının, pazarlama teorilerinin dijital mecralarda kullanılması olarak ilerliyor. Ve burada da aslında çok ciddi bir bilgi birikimi gerekli. Çünkü pazarlama zaten kendi içinde psikolojiyi, sosyolojiyi, reklamcılığı barındıran bir şey. Hatta sen de istatistikçisin, istatistiği de çok ciddi anlamda barındıran bir şey. Bunlara zaten hakim olmanız gerekiyor. Bunların üzerine bir de iletişim teknolojileri alanında çalışmış olmanız, bunları bilmeniz ve internet kullanıcılarını iyi tanımanız gerekiyor.
Anladım. Peki hocam, biz dijital pazarlama olarak dijital pazarlamanın kapsamı ne? Neleri kapsıyor?
Yani örneğin sosyal medya dijital pazarlama neresinde yer alıyor günümüzde?
Şöyle açıklayayım. Dijital pazarlamada genellikle bizim ilk aklımızda beliren mecralar sosyal mecralar oluyor. Çünkü aktif olarak kullanılıyor. Örneğin işte Facebook dünyanın en çok kullanılan sosyal mecrası. 2.3 milyar aktif kullanıcısı var. Yani sadece Facebook'un. Ve devamında Instagram'ı, YouTube'u da çok aktif şekilde kullanıyoruz. Bu noktada sosyal medya ilk akla gelen mecramız oluyor. Burayı aktif şekilde kullanıyoruz. Onun dışında bununla sınırlı değil. Bunun dışında çok fazla mecramız da var. Mesela e-posta pazarlama, e-mail marketing Türkiye'de biraz hakkı yenen bir alan. Mesela biz Medya Akademi'deki operasyonlarımızda da ya da danışmanlık verdiğimiz şirketlerde de e-postayı çok aktif kullanıyoruz ve çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Bu konuda MailChimp ya da MailerLite gibi sistemlerin yanı sıra mesela Türkiye'de de çok iyi sistemler gelişiyor. Onları da mesela Euromessage Express kullanıyoruz Medya Akademi'de, Catering Türkiye'de ve oldukça iyi sonuçlar almaya da başladık Türk firmalarda. Mesela e-posta pazarlaması var. Bir de ben hani yaklaşık bir 15 yıldır aktif olarak blog yazıyorum. Ve bu süreçte de bloglar ve web siteleri benim için hep böyle özel olmuştur. Bu noktada da dijital pazarlamanın hala en önemli noktalarından birisini firmaların ya da kişilerin kendi web siteleri, kendi blogları olduğunu düşünüyorum. Çünkü orası bizim internetteki kendi tırnak içindeki evimiz gibi. Neticede müşteri oraya gelip bakıyor sonucunda. Bunlar da yine dijital pazarlamanın içerisine giriyor. Aslında bütünsel bir paylaşımda tüm bu mecraları dijital pazarlama kendi içerisinde alıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Dijital pazarlamanın kapsadığı alanlara baktığımızda Türkiye'de çok ciddi şekilde bunların kullanıldığını görüyoruz. Yani çok ilginç gelebilir pek çok kişi. Mesela Facebook'un Avrupa'da en çok kullanıldığı ülke Türkiye. Twitter'da da bu böyle, Instagram'da da bu böyle. Aklınıza gelebilecek çoğu sosyal mecrada en fazla kullanıcı Türkiye'de var. Ve biz genel olarak mecralara baktığımızda dünyada ilk 10'da yer alıyoruz. Ve bizim bu mecraları kullanmamız bazılarımız için hayat tarzına dönüşmüş durumda. Yani sabah onunla kalkıp akşam onunla yatıyoruz. Ve bu da benim gibi böyle pazarlama odaklı düşünen kişiler için böyle çok heyecan uyandırıcı bir şey. Yani insanlara 7/24 ulaşabileceğiniz bir mecra olması oldukça güzel ve iştah açıcı diyebilirim şirketler için.
Peki hocam, bizim pazarlama türlerimizden dijital pazarlama ve klasik pazarlama arasındaki fark için neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle yani dijital pazarlama benim son yıllarda aktif olarak çalıştığım bir alan. Ama gazeteci kökenliyim. Gazeteci kökenli olduğum için klasik mecralar da hep benim hoşuma gitmiştir. Örneğin işte bir gazete ya da işte bir televizyon. Hatta biz Medya Akademi'yi kurduğumuzda sen de o sürece şahittin. Mesela biz ilk reklamlarımızı, yani dijital pazarlama eğitim verecek olsak dahi mesela Türkiye'deki ulusal bir gazeteye verdik. Hani dedik yani gazetede görünmek hala bizim için bir çekicilik arz ediyordu o dönem. 4 gün boyunca reklam verdik ve bizi kimse aramadı.
Hani ve bu çok üzücüydü klasik pazarlama yöntemleri için. Mesela bu gazete için geçer tabii. Genele yaymıyorum. Mesela televizyon Türkiye'de hala izleniyor, radyoların belli bir gücü var. Ama bu gücü gün geçtikçe kaybediyorlar. En büyük fark bence artık şu. İnsanlar klasik mecraları takip etmeyi bırakıyorlar, dijital mecralarda yer alıyorlar. Bunun dışında da şöyle avantajları var dijital pazarlamanın. Biz bir reklam verdiğimiz zaman, reklam bütçesi ayarlayıp bunu harcamaya başladığımız zaman bunun anlık geri dönüşünü alabiliyoruz. Örneğin ben günlük 20 bin liralık bir reklam kampanyası yönetiyorsam saat saat ne kadar para harcadığımı, bu paranın karşılığında kaç kişiye ulaştığımı, örneğin e-ticaret yapıyorsam şu kadar para harcadım ama bu kadar da satış yaptığımı görebiliyorum. Yani siz şunu yapamıyorsunuz klasik medyada. Bugün işte akşam prime time'da tüm televizyonlara reklam verin, yarın satışlarınızın ne olacağını her zaman öngöremiyorsunuz. Ama dijitalde şunu görebiliyorsun. Ben örneğin daha öncesinde mesela çalıştığımız bir firmada biz bir haftada 1 milyon dolarlık bir reklam bütçesi kullandık. Ve benim de yani bu anlattığım olay 2015 yılında oluyor ve benim için de böyle ilginç bir deneyimdi. Dijital pazarlama Türkiye'de yeni gelişiyor. Ben bu işin içinde yeniyim ve yaş olarak da yine çok olgun hissetmiyorum kendimi o anlamda mesleki anlamda ve 1 milyon dolarlık bir bütçe var. Hani ben hayatta 1 milyon doları o dönemde görmemiştim. Muhtemelen babam da görmemişti bir memur çocuğu olduğum için. Ve çok heyecanlandım, korktum, şey yaptım ama şunu fark ettim. Ya ben bunu anlık olarak zaten analiz edebileceğim. Hani bu parayı buraya harcıyorum ama bunun karşılığında şu geldi. Bu kadar takipçi kazandım, şu kadar satış yaptım. Bunlar çok büyük avantajlar. Bunları mesela klasik mecralarda çok göremiyoruz. Yani televizyonda bir reyting ölçümleme sistemi var. Her gelen şirket kendi kafasına göre yorumlayabiliyor. Yani bu anlamda dijital pazarlama tarafında reyimi kullanırım. Yani direkt dijital pazarlamayı öneririm herkese.
Anladım. Diğer sorumuzda da size dijital pazarlama yıllar içerisinde nasıl bir değişim ve dönüşüm yaşadı onu sormak istiyorum.
Şöyle, dijital pazarlama Türkiye'de çok hızlı bir değişim dönüşüm döneminden geçti. Şöyle açıklayabilirim. Özellikle satış odaklı sektörlerde bundan çok değil 4 yıl 5 yıl öncesine kadar sosyal medya özellikle ilk bize dijital pazarlamaya girdiğimiz alan oldu Türkiye'de. Biraz gönüllülük esasıyla yapılan bir şeydi. Hani benim şirketim iyi, güzel, sosyal medyada görüneyim. Hani burada da yer alayım, kalitem burada da yansın idi. Gelişen süreçte bu yavaş yavaş bir zorunluluğa dönüştü ve bugün pek çok şirket için, pek çok sektör için dijital pazarlama bir zorunluluk. Hatta hayatta kalma sebebi. Özellikle pandemiyle birlikte bunu çok net gördük. Mesela biz Medya Akademi Ankara merkezli bir firma ve Ankara hem sanayide hem tekstilde güçlü bir il.
Ve buradaki şirketlerle çok yakın çalışma şansımız oldu. Çoğu tekstil firması dijital pazarlamanın desteklediği bir e-ticaret operasyonuyla hayatta kaldı. Yani onların hiçbirisi hayatta kalamayacaktı. Çünkü satışlar çakıldı. Yani sokağa çıkmanın yasak olduğu bir ülkede mağazada ne satabileceksin? Bu sebeple artık herkes için zorunluluk. Ve bu zorunluluk bizim için şöyle de bir avantaj doğurdu. Şimdi sen ya da ben bir alışveriş yaparken belki bundan bir yıl önce bu kadar e-ticareti kullanmıyorduk ama artık kullanıyoruz. Çünkü çok alıştık. Çünkü eskiden almadığımız şeyleri de e-ticaretle aldık. İşte ben Migros sanal market kullandım, Getir kullandım, onu kullandım, bunu kullandım. Şunu fark etmiyorum. Ben domatesi de buradan alabilirdim. Bir yıl önce mesela ben bir eğitimde şey deseydim, ya işte insanlar domateslerini artık internetten sipariş edecekler. Hani hoca zırvalıyor diyecekti muhtemelen şirkettekiler. Ama dönem bu pandeminin de desteklemesiyle çok hızlı bir şekilde değişti. Bugün dijital pazarlama Türkiye için bir zorunluluk haline geldi. Ama burada şu önemli, şirketler buna nasıl ayak uydurdu? Mesela bunu çok yaşıyoruz. Biz Medya Akademi'de eğitim ve danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Mesela ajans faaliyetlerinde bulunmuyoruz. Ajans faaliyetlerinde şu sorun yaşanıyor. Mesela bizim öğrenci kitlemizin çoğu profesyonel olarak pazarlama yapan, şirketlerin pazarlama ekibinde çalışan, bugüne kadar işte ajanslardan bu desteği bulmaya çalışıp bunu bulamayan insanlar. Nalet olsun artık bunu ben yapmak zorundayım diyen ben genel müdür tanıyorum. Yani ben diyor dijital pazarlamaya uğraşmak zorunda mıyım diyor. Buna zorunda kalıyor çünkü dışarıdan hizmet alımı yapamayabiliyor. Bunun sebebi de şu. Dijital pazarlamada ne yazık ki nitelikli eleman yok, iş gücü yok. Çünkü mesela bir inşaat mühendisi aradığınız zaman 50 yıl deneyimi olan bir inşaat mühendisi bulabilirsiniz Türkiye'de. Çünkü eski bir baktığınız zaman teknoloji ya da işte bilim dalı diyelim. Ama dijital pazarlamada muhtemelen Türkiye'de bu işe en eski girenlerden biriyimdir. Ben bile mesela profesyonel olarak bu işten para kazanmaya ne zaman başladım? 2010'da başladım. Hani baktığın zaman benim bile aslında hani bu işten para kazanma sürecim 10 yıllık bir süreç. Bu nedenle de şu oluyor. Mesela şirketinizde dijital pazarlama yapacak bir şirket arıyorsunuz, ajans arıyorsunuz, ajansa gidiyorsunuz. Ajans bu işi yapacak personeli bulmakta zorluk çekebiliyor. Zaten iyi ajanslarla bu anlamda artık anlaşmanız da zor çünkü zaten hepsi bir şekilde bağlanmış büyük firmalara. Ve pandemi sebebiyle de çok ciddi şekilde talep arttı ama piyasa mesela bu talebi karşılayamıyor. Bu çok önemli bir açık. Türkiye'de mesela dijital pazarlama alanında çok ciddi bir iş gücüne ihtiyacımız var. Ama bu iş gücü de yetişmiyor. İşte biz Mesela Okan Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Mesela üniversitelerde bunu desteklemeye çalışıyoruz. Öğrencileri buraya teşvik etmeye çalışıyoruz. Çünkü cidden açık var. Yine Medya Akademi'de mesela Türkiye'nin en çok tercih edilen dijital pazarlama eğitimlerinden birisini veriyoruz. Burada da teşvik ediyoruz ve sen de yakından şahitsin. Mesela bizim mezun gruplarımızda iş ilanı yayınlanıyor bazen ve çoğu kişi başvurmuyor bile çünkü herkes dışarıda başka iş yapmak durumunda oluyor. Herkes aslında bir iş bulmuş oluyor. Bu anlamda buraya insanların yönelmesini çok ciddi anlamda teşvik etmek isterim.
Peki hocam, bu kadar dijital pazarlama dedik. Dijital pazarlama sizin için ne ifade ediyor?
Dijital pazarlama benim için aslında son yıllarda temel uğraşım diyebilirim. Yani hayatımda en fazla zaman ayırdığım şeylerden birisi. Dijital pazarlama benim kariyerim için de çok önemli oldu. Hani kariyerimi tamamen dijital pazarlama üzerinden inşa ettim. Bu anlamda hayatımı kazandığım uğraş denilebilir. Ve bu sadece benim için değil. Hani ben burada biraz şanslıydım. Dijitale meraklı olduğum için bu sektöre erken girdim ve kısa sürede bir bilgi deneyim kazanma şansım oldu. Yakın zamanda aslında dijital pazarlama herkesin hayatında olacak. Aslında bu da çok önemli bir şey. İnsanlar buraya yönelmek zorunda kalacak. Bugün bir sosyal medya uzmanı ya da işte dijital pazarlama uzmanı ya da topluluk geliştirme uzmanı, internet reklamcılığı uzmanı çok aranan meslekler. Ve yakın zamanda pek çok kişinin hayatında dijital pazarlama hem buna tırnak içinde maruz kalan kesimde hem de bu işi yapan kesimde olacak insanlar. O anlamda çok hızlı bir şekilde de bu açığı kapatacağımızı düşünüyorum. Dijital pazarlama kısa zamanda çok daha hayatlarımızda yer alacak.
Hocam gelecek bölümlerde de birlikte olacağız. Bu kapsamda podcast ve YouTube kanalımız hakkında son değerlendirmelerinizi almak istiyorum.
Şimdi şöyle aslında biz Medya Akademi'de biraz bir akademi enstitü gibi çalışmayı düşünüyoruz. Bu sebeple de aslında eğitim, araştırma bizim için bir işin dışında ciddi şekilde sevdiğimiz, istediğimiz, merak duyduğumuz alanlar. Bu anlamda çok fazla çalışıyoruz ve Türkiye'nin dijital bir gelecek inşa etmesi gerektiğine inanıyoruz ve bu süreçte biz de elimizden geldiğince sosyal sorumluluk projesi kapsamında hem şu anda dinlemekte olduğu seyircilerin ya da işte podcastlerinden dinlemekte olan dinleyicilerin dinlediği en dijital pazarlama programımızı yapıyoruz. Hem de herkes için e-ticaret podcast programımız var. Bir yandan da onu devam ediyoruz. Dijital pazarlama ve e-ticaret alanlarında Türkiye'de farkındalık yaratmak istiyoruz. Bu kapsamda da aslında 2 sezonluk bir podcast öngörüyoruz. 6'şar bölümlük. Bu ilk sezonda da Aslında dijital pazarlamanın temelleri, kariyerimiz için dijital pazarlamanın ne kadar önemli olduğu, şirketlerimiz için dijital pazarlamayı nasıl kullanabileceğimiz, onun dışında belki dijital pazarlamanın sosyal boyutları, dijital pazarlama mesela e-ticarette çok önemli bir şey. Burada dijital pazarlama ile e-ticareti de bir araya getirip bunları da tartışırız ilerleyen bölümlerde. Bu arada muhtemelen eleştiriler olacaktır. Yani bu bizim ilk yayınımız oldu seninle. Sen ciddi büyük aldın aslında, ilk yayının da oluyor. Bence gayet iyi sundun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam.
Yine de eleştiriler gelirse bunları da bekliyoruz her zaman. podcast@mediaakademi.com.tr'ye eleştiri, öneri ve yorumları da paylaşırlarsa seviniriz.
O zaman çok teşekkür ederim hocam öncelikle. Bir podcast yayınımızın daha sonuna geldik. Sorularınızı yorum kısmında bekliyoruz. Haftaya yeni konularımızda tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Medya Akademi ve Peynir Ajans sponsorluğunda hazırlanan En Dijital Pazarlama Podcast'i sona erdi. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.